Affedersiniz beyefendi. Efendim, bu Bugatti sizin mi?
Evet, benim.
Peki böyle Bugatti alacak parayı nasıl kazandınız? Bir saniye. Biz dünyanın en büyük medya kanallarından birine sahibiz.
Sizi tanıyorum galiba.
Kanalımızı 10 milyon aboneye kadar büyüttük.
Arkadaşlarımdan biriyle röportaj yapmıştınız.
Kısa bir röportaj. Ne dediniz?
Evet, arkadaşlarımdan birinin röportaj yaptığınızdan tanıdım.
Arkadaşınızla röportaj mı yaptım?
Ben bir girişimciyim.
Girişimci misiniz?
Öyleyim.
Kaç tane işiniz var?
Son 10 yılda birçok sektörde iş yaptım.
Kısa bir röportaj yapabilir miyiz?
Elbette.
Size en çok para kazandıran iş hangisiydi?
Araba işi.
Araba sektöründe misiniz?
Evet, araba sektöründeyim.
Kariyeriniz boyunca bir yılda kazandığınız en yüksek miktar neydi?
Bir günde 80 milyon dolar kazandım.
Bir günde 80 milyon dolar mı?
Evet, bu yıl belki de cumartesi günü o rekoru bile geçebiliriz.
Gerçekten mi?
Evet, ciddiyim.
Okulda iyi bir öğrenci miydiniz?
Hayır, okulda berbat bir öğrenciydim. Dikkat eksikliği sorunum vardı ama o zamanlar bunun ne olduğunu kimse bilmiyordu. Aslında bu benim için bir şanstı çünkü bana yaratıcılık verdi, vizyon kazandırdı, enerji verdi. Ben etrafıma odaklı, sakin ve kararlı insanlar topladım. A tipi insanları B tipi kişilerle dengeledim. Bu çok işe yaradı.
Peki okulda asla öğretilmeyen ama iş hayatında çok önemli bir ders ne olurdu?
Eğer dinlersen dünya sana öğretir. Elon Musk sürekli roket fırlatıyor. Bazıları patlıyor ama o her seferinde bir şey öğreniyor. Öte yandan Boeing 5 yıl boyunca tek bir kusursuz roketi bekliyor ama o da çalışmıyor. Fark nedir? Risk almaktan korkma. Eğer vuruş yapmazsan asla home run olmaz.
<laughs> İşin özü bu.
Olayın özü bu. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.